dört C sınıfı Kına Gecesi etkinliği.
Yunus Emre. Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem babamı, ben köyümü özledim. Açıl, açıl biraz.
Gel, gelini de çek.
Ben köyümü özledim.
Geniş. Geniş Serra. Eyüphan. Eyüphan.
Öğretmenim yukarıdan çekeyim mi?
Al.
Öğretmenim soğan yok mu? Ağlamayın. Kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Siz susun.
Gelin ağlıyor mu? Bir bakın bakalım.
Öğretmenim gelinin yerine ben ağlayacağım. Ağlasana ya. Öğretmenim annesi yerine ben. Öğretmenim gülüyor hala ya.
Bu gece
Gözleri dolmuş ama ağlamıyor. Açılın. Gülsüm. Önünde durma, şöyle yap.
Bunları bununla mı oynayacağım?
Az önce çok yaklaştırıyorsun kendini. Ama çok yaklaştırmıyorum. Biraz şey yapın.
Hazır ya. Ancak öyle yapacaklar. Ay iyice
Ben de göster.
Gelinin ablasından bir bileklik.
Alkış yok mu çocuklar? Boş boşuna. Gelmedi.
Öğretmenim şimdi Gülsüm takacak tamam mı? Gülsüm taksın.
Gülsüm ne oluyor?
Annesi.
Annesi.
Wow. Annesi.
Gelinin anne kayn
Annesi bir dakika bir şey soracağım. Çok mutlu görünüyorsun herhalde. Ee, evet
Öğretmenim kızı gidiyor mu?
Öğretmenim bir yere gitmiyor orada.
kızı kızı bir dakika nereye gidiyor?
Orada İsmail.
Hiçbir yerde şurada.
Şu sırada mı oturuyor? Şimdi şimdi kızı kızı
Ana gelin ağlamaya bak.
Avustralya'ya gidiyor.
kızı giden bu kadar neşeli olmaması lazım bence.
Geline bak.
Ben ağla ağla.
Ağla ağla.
Evet söyle kızım.
Gelinin annesinden bir kolye.
Oley!
Bu da diyor ki gitsin de nereye giderse gitsin, nasıl takıyor bak.
Gelin, bir dakika. Gelinin kaynanasından bir bilek.
Bir dakika kaynanayı görmemiz lazım.
Esma ne? Gelinin kaynanasından bir bileklik.
Kaynana.
Bilezik.
Bak bak bak.
Ben şimdiden birbirlerine girdiler bak.
Bravo! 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 Altın bilezik.
Bir, bir saniye.
iki milyar değerinde.
Kaynana hanım niye o kadar dar bilezik takıyorsun ki?
İnce.
Niye? İnce mi? Bakalım.
Alkış.
Bir dakika, gelinini seviyor musun?
Şimdi sonra kim takacak? Sen neyin oluyorsun?
Bir soralım.
Seviyorum. Beni de çok seviyor.
İyi geçinecek misiniz?
Ne?
İyi geçinecek misiniz?
İyi geçinmezlerse ben döverim.
Evet.
İyi geçinecek misiniz gelin hanım?
E bakalım ben iyi geçinecek miyim ama öğretmenim?
Vay çok mutlu. Bir dakika, evet.
Ben de görümcesiyim.
Hadi.
Görümcesi.
Evet.
Bakalım ben iyi geçinecek miyim?
Eli maşalı bu, baksana buna.
Ben de ablasıyım.
Bakalım. Görüm.
Gelinin ablası.
Bir dakika görümcesi. Şimdi görümce.
Aa!
Görümceyim diyorsun, ne takacaksın onu görelim bir dakika.
Gelin ben size.
Gelinin neydisin?
Görümcenin elinde şu an hiçbir şey yok.
Niye olmasın ki? Niye bir şey takmıyorsun?
Aa.
Öğretmenim vermiyorlar ki.
Hem diyor.
Gelin.
Öğretmenim buldum.
Hem evet.
Ben gelin hanımın görümcesiyim.
Eldiven battı ha.
Ne takıyorsun?
Bilezik.
Dur ben
Vay güzel.
Sığmayacak bilemiyorum.
Gelin hanımı neydin?
Yaptım da.
Neydin sen?
Ya sığmayacak.
Yan dedi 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 dedi.
Neydi o? Yaptım da ama.
Sen neysin?
Hadi ya öğretmenim.
Teyze.
Aman gelin de pek nazlıymış.
Öğretmenim ben. Nazlı Nazlı.
Gelinin gelinin teyzesinden bir bilezik.
Tamam. Teyzesi kim görelim?
Bilge.
Güzel.
Bilge deme.
Bravo. Bravo.
Ya bir dakika ben söylüyorum. Bir dakika.
Çok güzel oldu kına gecesi.
Sen neysin?
İnşallah bir böyle olur.
Dur sonra şey
Bravo.
Şöyle açılalım çocuklar.
Gelin açın.
İnşallah bir dahaki.
Ben değil. Ya çıkarmış. Ya kızlar bir dakika ya.
Tamam. Tamam, zorlamayın, olmuyorsa tamam şey yapmayın.
Annem elim yumruk ya ondan.
Melike neydi?
Melike.
Gelinin kuzeninden bir bilezik.
Bravo, bravo, alkışlar. Alkışlar havada.
Alkışlar. Çıkın.
Ya.
Çıkın.
Gelinin sevgili arkadaşları, şurayı bir açarsak
Açalım.
Sevgili arkadaşlar.
her düğünde her düğünde böyle oluyor zaten.
Harfi. Teyzesi diye her şey yapma. Teyzesi de.
Gelini, gelinin teyzesinden bir bilezik.
Bravo. Alkış. Dur.
Başka kim takacak?
Tamam, çok güzel.
Öğretmenim ben de takacaktım.
Tamam. Evet, gelinin ablasından bilezik.
Bir bilezik. Tak bakayım.
Bravo. Alkış havada. Kına gecesi etkinliğimizde gelin rolünde Berna.
Gelinimiz çok mutlu maşallah.
Görümcesi.
Annemiz Gülsün.
Annesi. Annesi de maşallah gitti diye seviniyor. Ben böyle ilk defa görüyorum. Ne oldu, aranız iyi değil miydi?
Öğretmenim iyiydi ama öğretmenim şurada otur.
Var herhalde, sırada birkaç tane kızım var herhalde. Çok seviniyorsun sırayla gönderiyorum diye.
Sırayla.
Seviniyormuş.
Çok güzel oluyor.
Özlem anne. Ay pardon abla.
Ablası değil mi Özlem?
Ben görümcesiyim.
Tamam.
Gelinin kardeşi. Bilgehan teyze. Kuzen Melike.
Gelin, gelin görümce.
Büşra arkadaş.
Geçsene gelinin yanına.
Hala.
Ya bir dur ya.
İsmini söyleyelim.
Yapma.
Sudenaz.
Sudenaz hala. Çilek hala. En büyük hala. Görümce Ayşenur.
Bıraksana git.
Kardeş Serra.
Vermeyeceğim ha kızım sana.
Abla Yağmur.
Ayşe bir.
Akraba Hümeyra.
Vermeyeceğim.
Arkadaş Hacer. Kuzen.
Arkadaşı herhalde.
Kuzen Sena. Arkadaş Mümine. Kuzen Sudenaz. Kaynana Esma.
Tamam.